Evet arkadaşlar, harika bir mücadele daha karşınızdayım. Diablo Nemesis vs Fentım Orayn.
Orayı.
Diablo Nemesis atak mod. Ve bir şey daha duyuruda bulunayım. Bu videoda atak modda 3 maç yapacağız. Bu aynı videodan 2 tane daha çekeceğiz diğer modlarla. Şimdi saldırı modunda bu videoyu çekmeye başlayalım. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Evet arkadaşlar, Fentım Orayn 1-0 öne geçiyor.
3, 2, 1.
Evet arkadaşlar, Diablo Nemesis Fentım Oray'ı dışarı fırlatıyor.
Dışarı fırlatıyor ve 1-1.
Evet.
Çok çekişmeli olacak gibi görünüyor.
Evet, ikisi de harika bir Beyblade.
Dengeye karşı saldırı. Fentım Orayn her saldırıya karşı dengesini toplamayı başarıyor.
Evet arkadaşlar, Diablo Nemesis çok güçlü saldırılar yapmasına rağmen çabuk güç kaybedebiliyor saldırı modunda.
Fentım Orayn.
2-1 öne geçiyor.
Evet. 3, 1.
2-1 hadi.
Fentım Orayn çok saldırı yapmasına rağmen dengesini kazanıyor. Nemesis güç harcamış gibi. Kazanan Fentım Orion.
Orayn. 3-1 Fentım Orayn kazanıyor.
Orion kazanıyor.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.